Selamlar herkese, hoş geldiniz. Gönül ister ki şimdi bu videoyu şöyle açayım. F E D faiz kararıyla alakalı bunun altına etkisi, işte Powell'ın konuşması, Trump böyle diyecek, merkez bankalarının yorumu, devletleri yorumlayabilmek, devletlerin merkez bankasını, merkez bankasındaki uzmanların yaptıkları hareketleri, şunları bunları yorumlamak isterdim. Ama maalesef onların aklından geçenleri, onlardan yapılmasını istediklerini okuyamıyorum. Dolayısıyla bizim en yakın dostumuz grafiklerdir. Evet, bugün altını konuşacağız biraz. Altın, gümüş ve altın gümüş rasyosunu konuşacağız. Bunlarla alakalı grafikleri, fikirlerimi, yapılarımı anlatacağım. Özellikle Bitcoin ve Ethereum'la alakalı tekrar fikir güncellememi gerektiren bir durum olduğunu düşünmüyorum. En son galiba Perşembe günüydü. Perşembe günü yayınladığım e, videoyu kanala tıklayın, izleyebilirsiniz. Bugün altın, gümüş ve altın gümüş rasyosunu konuşacağız dedim. Ama en sona üç tane de hisse senedi iliştireceğim. Bunlardan üçünü de e, severim ama Sasa mesela taraftarı çok olan bir e, hisse senedidir. Şok marketlerde uzun dönemdir bir düşüş bekliyordum. Zaten o düşüş de baya baya gerçekleşti. Eski adıyla Kartal Yenilenebilir Enerji, yeni adıyla A bir Yenilenebilir Enerji. Onunla alakalı da bir fikir belirteceğim. Ons altındaki görüntü bu arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Genel yapı itibariyle büyük boğasını devam ettiriyor. Gram altın, neden gram altın anlatmıyorsun? Gram altının formülü şudur arkadaşlar. Ons altının, yani bugünkü üç bin altı yüz otuz altı doları otuz bir nokta bin otuz beşe bölerseniz eğer ve bunu güncel dolar T L kuruyla çarparsanız gram altını bulmuş olursunuz. Gram altının tek başına bir değeri, gram altının tek başına bir anlamı bence yok. E, bence değil, aslında yok. Çünkü e, gram altın dolar T L kuruna da bağlı çalışır. Ons altın kuruna da bağlı çalışır. Dolar T L tarafında bir volatilite, bir hareketlilik göremediğimiz için zaten çok bir e, önemi kalmıyor o grafiğin. E, bizim için burada önemli olan ons altın grafiği. Ons altındaki yapı itibariyle ben zaten çok uzun zamandır boğaydım. Bunu tekrar tekrar etmeye gerek yok. Ancak şuradaki yapılarda her düşüşte bir boğa olduğumuzu e, düşündüğümü söylemiştim. Şimdi hala devam ediyor mu? Bence hala devam ediyor. Fakat bu şu demek değil. Her, her daim yukarı doğru çıkacak. Her daim yükselecek. Şu anda bu devam eden yapının ardından bir düşüş gelecek. Orası e, net, onu söyleyeyim. Burada bir ince bir nokta söyleyeyim. Şöyle şu diğer grafiğe geçeyim. Bu haftalık mumlardan oluşan grafik arkadaşlar. Şuraya ben bir e, şöyle kanal çizeyim tam olarak ne dediğimi anlatabilmek adına. Bakın, bu tarz kanallar yukarı doğru kırıldıktan sonra kanalın üstüne veya kanalın birazcık içine doğru bir geri çekilmeler olur. Bu itki dalgası, itki dalgalarında tabii ki.
E, bu bir itki dalgası olmasaydı zaten şu olacaktı. Buraya kadar gitti. Buradan aşağı doğru gelecekti. Bu kanalın dışına doğru çıktıysa zaten e, artık bu işte genelde itki dalgalarında görülen bir yapıdır. Bu düzeltmelerden sonra veya işte birazcık kanal içine girer. Oradan sonra yukarıya doğru devam eder. Bunları unutmayalım. Bunların hepsi bir bilgi. Ne diyordu? Bir tane YouTuber vardı öyle. Bunların hepsi bir bilgi. Kaydet, lazım olur. Şimdi bakın şu dipten başlayan, yani bin yüz elli üç dolardan başlayan yapını, yapı itibariyle yine bir kanal dışına çıktık. Bu kanal dışına çıktık. Kanalın üstüne doğru tekrar bir yoklama gelecektir önümüzdeki süreç içerisinde. Bunu bir kenara koyalım. Şimdiki yapı itibariyle peki durum nedir? Şöyle birazcık yanaşıyorum. Burada açıkçası ben yapının şu şekilde bir A, sonra bir B, sonra bir C şeklinde ilerlediğini, yani aslında A, B, işte C gibi, B'nin e, şurada ya da burada ya da burada bitmesi çok önemli değil. Yapı itibariyle böyle olduğunu düşünüyorum. Yani o zaman biraz daha detaya inelim. Şu anki fiyat üç bin iki yüz yetmiş dolarlardan başlayan C dalgasının, yani bir itki dalgasının aslında üç bin iki yüz yetmiş dolardan başlayan yapının hemen hemen tepe bölgelerine gelmiş görünüyoruz. üç numaralı dalga geçen günkü gördüğü üç bin altı yüz yetmiş dört dolar da olabilir. Birazcık daha yukarılara doğru dönüp böyle üç bin yedi yüz dolarlara doğru birazcık daha gidebilir. Oradan sonra bir yatay düzeltme görmemiz lazım. Bu yatay düzeltme de şöyle diyebilirim. İkinci dalga, bakın şöyle ölçüyorum. İkinci dalga birinci dalganın yüzde altmış bir nokta sekizi. Şunu ben yüzde diye söylüyorum, sonra karıştırılıyor. Şöyle yapalım. yüzde altmış bir nokta sekiz, yani yüzde altmış altmış iki civarına kadar düzeltti. Dolayısıyla bir sonraki gelen dalganın da yüzde yirmi üç, yüzde otuz iki arasında bir yerlere kadar düzeltmesini bekleriz. Yani buradaki oluşan tepe veya birazcık daha yukarı gittikten sonra buradan aşağı doğru yatayda bir düzeltme. Bakın çok böyle bunun gibi dik bir düzeltme değil. Ya bir üçgen olacaktır burada şöyle, ya da işte bir düşer, bir daha gider yukarı, bir daha gelir. Ondan sonra yeni zirveyi göreceğiz arkadaşlar. Yani yeni zirveleri görmeye devam edeceğiz. Yeni zirveyi gördükten sonra da buradaki bu dinlenme yapısını, buradaki oluşan bu yapıyı gördükten sonra en az buradan işte üç bin yedi yüz üç bin yedi yüz elli dolar civarından üç bin üç yüz dolarlara doğru bir geri çekilme görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yaklaşık yüzde onluk bir geri çekilme. Bunu konuşmak için çok erken. Çünkü burada aslına bakarsanız şunu söylüyoruz işte E, bir hamle, iki, üç, dört, beş hamle sonrasını konuşuyoruz. Dolayısıyla oraya gelene kadar daha var. E, şu anda görüntü bu. Yani kısa vadede bulunduğumuz yer birazcık düzeltmelerin gelebileceği bu üç bin altı yüz otuz, üç bin altı yüz seksen, yani bu bölgeler bir şöyle bir minik bir düzeltmenin, hani üç bin beş yüzlere kadar böyle bir yüz dolarlık, yüz elli dolarlık bir düzeltmenin gelebilme ihtimalinin olduğu yerler yapı itibariyle. Zaten şuradan baktığımız zaman yirmi Ağustos'tan itibaren seri bir yükseliş oldu. O yüzden birazcık dinlenmeye ihtiyacı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu gönül ister ki ben işte Fed faizinin şöyle oldu, işte o düşürme beklentisi yükseltti vesaire diye. E, yani zaten şey ortada, bakın açmıştım. Fed faiz indirecek mi indirmeyecek mi? Zaten günler öncesinden, yani geçen haftadan, önceki haftadan hani beklentinin beklenti yüzde doksan altı nokta dörde çıktı. E, faiz indirimi zaten gelecek. Ha, bu faiz indirimi geldikten sonra daha fazla faizleri indirmeyip aksine yatay ve yükseltmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu arada o konuya ayrıca e, değiniriz. Yani bu yılın muhtemeldir ki bu e, kayıt, kayıtlı olarak kalsın bakalım, belki ileride işimize yarar. Muhtemeldir ki Fed'in e, bu hafta on yedisi galiba indireceği son zamanlarda ya da bu yıl indireceği son faiz. Bundan sonraki dönemde hatta belki iki bin yirmi altı yılı boyunca da e, hep böyle yukarı doğru faizleri arttırmaya devam edecekler gibi görünüyor. İlginç tabii ki. Buna itirazlarınız olabilir. Buna haberlerden, verilerden dolayı itirazlarınız olabilir ama bakalım göreceğiz. Şimdi gümüşe geçelim. Gümüş de yapı itibariyle otuz altı nokta iki dolardan, yani bu otuz altı dolarlardan başlayıp yaptığı yükselişi bitirmek üzere. Daha doğrusu şunu otuz altı doksan, otuz yedi dolar diyeyim ben. otuz yedi dolardan başlayan yükselişi bence bitirdi. Yani burada ne yaptı? Şurası bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla burada artık şöyle bir düzeltme beklememiz çok, beklememiz çok normal. Genel itibariyle kabaca şöyle baktığım zaman ilk yükseliş bacağının yüzde altmış bir nokta sekizine kadar, yani yaklaşık yüzde altmış ikisine kadar bir düzeltme gerçekleştirmiş. O zaman daha sonraki gelen büyük düşüşünde muhtemelen yüzde yirmi üç nokta işte yirmi üç ile yüzde otuz sekiz, yüzde kırk arasında bir düzeltme yapacaktır. Bu yüzde yirmi, yüzde otuz şu demek. Şu yükselişin, bu yükselişin uzunluğunun yüzde otuzu, yüzde kırkı burası yapıyor. Bu demek zaten e, genelde de şöyle olur. Bu beşli dalga tamamlandıktan sonra bir önceki dördüncü dalganın olduğu bölgeye doğru gelecektir en azından. Bunu daha önce Ethereum'da, Ethereum vesaire grafiklerinde de anlatmıştım biliyorsunuz. Yani yapı itibariyle gümüşte e, böyle. Bu düzeltmenin ardından tekrar yeni zirve. Altının yapısıyla şu anda çok benzer durumdalar.
Peki burada kritik bir soru var. E, ben bunu galiba yılbaşından bu yana söylüyorum. Hala bence aynı şeyi söyleyeceğim. Altın mı gümüş mü? Yani bu soru bence çok önemli. Altın mı gümüş mü? Hangisini tutmak daha mantıklı? Şu an için tabii ki bu sizin kendi e, maliyetleriniz nedir? Saklama koşullarınız nedir? Paranız nedir? Ne zaman aldınız? Ne zaman satacaksınız? Ne için? Bunların hiçbirini ben bilemem. Sadece burada fikir beyan ediyorum. Ona göre bu sorunun cevabı bence gümüş hala. Neden? Çünkü devam edelim şöyle anlatmaya. E, bu tepelerden bu yana bakın ben şunu söylüyordum. T- tabii ki şuradayken hala şu bölgedeyken altının çok daha mantıklı olduğunu. Bu altın gümüş rasyosu şu demek. Bunu tekrar tekrar ediyorum çünkü ilk defa izleyenler olabiliyor. Bu grafik aşağı doğru inerse e, birkaç örnek vereyim siz şöyle anlayın. Aşağı doğru inmesi grafiğin sağ taraftakini daha değerli kılar. Yukarı doğru çıkması grafiğin sol taraftakini. Yani burada gördüğünüz işte altın, gümüş ya. Aşağı doğru iniyorsa grafiğin sağ tarafındaki daha değerli e, hale geliyordur. Bu ne demek? Düşerken mesela değerli, değerli metaller düşüyor. Altın da düşüyor, gümüş de düşüyor. Altın gümüşten daha fazla düşer. Burası yükselirken mesela yükseliyorlarsa altın gümüşten daha fazla yükselir diyebiliriz. Ya da tam tersi burası düşüyorsa fakat fiyatlar yukarı doğru çıkıyorsa gümüş altından daha fazla çıkar şeklinde yorumlayabiliriz. Zaten hani bu tepeden bu yana ben gümüşün daha avantajlı olduğunu düşünüyordum. Hala da e, devam ediyor. Bakın bugünkü bu eksi şu anda altın gümüş rasyosunun eksisi şuradan anlayabilirsiniz. İkisi birden düşüyor şu anda. Altın da düşüyor, gümüş de düşüyor ama gümüş altından daha az düşüyor. Neden? Buradaki e, gördüğümüz yapı bize bu işte bu sinyali veriyor. Bundan dolayı değil tabii ki ama bu sinyali vermiş oluyor. Dolayısıyla ben bu grafiğin en azından şuradaki bölgeye yani seksenli bölgelere kadar gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonra bakacağız. Eğer ondan sonra bu kanal aşağı doğru kırılırsa hala gümüş çok daha iyi diyeceğiz. Ama e, buradan böyle yukarı doğru tepkiler gelmeye başlarsa ki tepkiler gelecektir diye düşünüyorum. Bakalım o gün geldiğinde ne olacak? O zaman e, gümüş değil altın daha iyidir diyebiliriz. Hızlı bir şekilde altını, gümüşü e, anlatmış oldum. Aslında Telegram'a atmaya çalışıyorum bu arada. Bu videoyu izleyip de Telegram'ımızda olmayan varsa Telegram'a gelebilirler. Buradaki konuştuğum, buradaki anlattığım grafikleri de Telegram'a atacağım arkadaşlar. Çalışmak isteyen veya not almak isteyen veya işte fikri doğru mu yanlış mı bunun deyip tartmak isteyen, karşılaştırmak isteyenler varsa Bu grafiklerin ekran görüntüsünü alıp uğraşmanıza gerek yok. Ben Telegram'dan atıyorum. Hemen şimdi üç tane de hisse senedi söylemiştim. Ben benim çalıştığım geçen bir son bir önceki videoda şunlardan bahsetmiştim. Hani dört tane hisse senedi, üç tane kripto para. Şimdi de böyle kendi çalışmalarımdan kenarda notlarım, güzel beğendiklerimden daha doğrusu böyle hani e, onlardan size paylaşıyor olacağım. E, ilki A bir Yen hissesi, eski adıyla Kartal Yenilenebilir Enerji e, idi. Yeni adıyla A bir Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş. Buradaki yapının yani çok çok güzel olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, şuradaki düzeltmeyi merak eden varsa burası bir V, yani bir zigzag dalga düşüşlerden oluşan bir yapı. Şöyle bir X var. Burada da bir e, flat yapı olarak düşündüm. Yani biraz karmaşık, böyle garip bir yapısı var. Onu da söyleyeyim. E, ama şuradaki yükselişin bir, iki, üç, dört, beş şeklinde güzel yükseldiğini ve bu yeşil bölgede, yani yirmi yedi buçuk yirmi dokuz bölgesinden artık yukarı doğru yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki burada yirmi beş lira bizim için kritik bir seviye. yirmi beş liraya gelmeden önce de yirmi yedi liranın altında günlük kapanışlar yaparsa e, maalesef e, ayağa kaydı, düşüyor anlamında düşünebiliriz. Ama şu an için bence görüntüsü yirmi yedi buçuk yirmi dokuz lira arasından, yani şu çizdiğim şu yeşil e, şey var ya, bu çizdiğim bölgeden yukarı doğru az çizmiş olabilirim. Hatta şöyle çok ciddi e, artışlarla karşı karşıyayız. Karşı karşıya kalabiliriz. E, ben şimdilik öncelikle buraları falan bir geçelim, onlara bakacağım. Şok marketlerle alakalı daha önceki bu yılbaşında e, galiba veya yılbaşından önce çektiğim videolarda, canlı yayınlarda vesaire e, duruyordur yapı. Şimdi bakınız burada daha biraz önce altında bahsettiğim durum, bir kanal yukarı doğru çıkıyorsa, e, patlatıysa, patladıysa ki bu bir itki dalgası görünüyor gayet güzel. Kanalın üstüne doğru, hatta içine doğru biraz daha gelir. Buradan yukarı doğru gider. Bu durum Ethereum'da da var bu arada. E, buradan yukarı doğru gitmesini, yani şu yapıya benzer yapı, bakın bu yapıya benzer yapının aynısı Ethereum'da var. Yani bakın şöyle açalım. Heh, buyurun. Aynısı Ethereum'da var. Aynısını Ethereum'da da bekliyorum. Yani hani bunu anlatmayı düşünmüyordum ama buradaki yapının kanalın içerisine kadar geldi. Hani buradan böyle geldi. Buradan sonra sert bir yükseliş olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen oraya geçelim. Şimdi Ethereum'un e, şeyi değildi, zamanı değildi. Evet, burada şok markette ben e, şunu söylemiştim. Kayıtlarda vardır illaki.
E, yani çok erken. Buralarda toplayın işte çok ucuz vesaire diye çok fazla yaygarası yapıldı. E, ama ben işte otuz liraya düşmeden e, otuz beş liranın altında bir e, şok market bence pahalıdır demiştim. Şu anki yapıda, yapı itibariyle aksiyon almayı planladığım e, yer şuradaki otuz bir lira seksen sekiz yazıyor ya işte otuz iki liranın altında. otuz iki liranın altında bence çok ucuz ve dalgasını bitirmiş olacaktır. Şuralarda bir yerlerde olacaktır yani muhtemelen. otuz iki liranın altında tabii ki bu benim istediğim yere gelmeyebilir. Ama yapı itibariyle baktığım zaman buranın bir, bir, iki, üç, dört, beş deyip bir A dalgası oluşturdu. Bir B dalgası oluşturup şuraya bir C dalgasıyla inip sonra buradan yeni zirveye gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani otuz iki liranın altında gayet potansiyeli yüksek. Ondan sonra da en azından bir seksen liralara doğru atakların gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, Sasa'ya bakalım. Sasa'nın geçmişten gelen grafiklerim vardı. Onlar parçalanmış, kaybetmişim. Şuradaki sayımlarım çok netti, vardı. Ama artık oralar bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren yapı şurası. Çok güzel grafiklerden bir tanesi arkadaşlar. iki lira yetmiş altı kuruş iptal seviyesi. Bunu bir kenara not edelim. Ee, bakın burası bir, iki, üç, dört, beş diye ilerleyen bir dalga yapısıyla e, yükseldi. Yani aslında böyle çok güzel bir yapısı var bence. Şurası zaten e, daha önce destek bulduğu bir Libra omzu e, ve bu omuz yedi yüz seksen altıya geliyor. Aynı şekilde üç lira yirmi kuruş ile üç lira kırk kuruş arası diyeyim, birazcık daraltalım orayı. üç yirmi üç kırk arasında bir yerde ben bir aksiyon alınabileceğini düşünüyorum. iki yetmiş altıya e, dikkat etmek şartıyla oradan sonra yeni zirvelere en azından şu anki fiyatıyla e, şu anki grafiğe göre on bir liralara doğru gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet. E, yapı itibariyle böyle. Şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a vesaire girmeyeceğim. Dediğim gibi hala son attığım video günceldir. E, kanalda bulunan benim attığım son Bitcoin, Bitcoin ve Ethereum'u anlatan, hatta onun içindeki tüm grafikler şu anda e, güncel. Oradaki hisse senetleri, oradaki e, bahsettiğim altcoin'ler, dört tane hisse senedi var, üç tane kripto var, Bitcoin var, Ethereum var, var da var. E, onların hepsi de hala güncel, güncellememi gerektiren bir durum söz konusu değil. Perşembeden bugüne çok ciddi bir zaman geçmedi. Muhtemelen e, yarına veya bir sonraki güne de onları güncellemeye çalışırım. Her grafiğin arkasına böyle üç dört tane güzel e, hisse senedi iliştirmeye çalışıyorum. E, lütfen desteğinizi esirgemeyin. Hani bu işin tek motivasyonu like atmanız, yorum yazmanız vesaire. Başka bir motivasyonu yok. Karşıda e, alkış sesi yok, ışıklar yok, bir şey yok. E, şu anda boş bir ekranın, yani o, boş bir odada, e, sessiz bir odada tek başıma konuşuyorum böyle deliler gibi. Bu çok garip geliyor bana.
E, ama çağımız bu, sektörümüz bu. Zamana bir e, anı da bırakmış oluyoruz. Çocuklarımız, en azından benim çocuğum e, büyüyüp de yirmi yaşlarına, yirmi beş otuz yaşlarına geldiğinde vay be baba, e, bak işte iki bin yirmili yıllarda, iki bin yirmi beşlerde neler yapmışsın deyip e, onlara da bir anı bırakacağız. Ölüp gidersek de artık YouTube'daki videolarımızı izlerler. Görüşmek üzere diyorum, herkese iyi çalışmalar. Bay bay.